Bakalım seyircilerimizin soruları neler? Birlikte öğreniyoruz. Birlikte sağlıklı yaşama ilk adımı atıyoruz. Buyurunuz, sokaktayız.
Yazın D vitamini kullanmamız gerekli mi?
Güzel, çok güzel soru.
Çok güzel bir soru. Değil mi? Çünkü güneş var. Ne gerek var?
Aynen öyle ve yazında en çok sorulan soru, artık geldik Eylül ayına ama yaz aylarında bu çok soruldu. Şimdi D vitamini nasıl oluşur? D vitamini nedir? D vitamini aslında bizim vücudumuzda üretilen bir hormondur. D vitamini bir vitamin değildir. Kolekalsiferol hormonudur ve bizim bağışıklık sistemimiz için, kemik sağlığımız için, vücudumuzda neredeyse bağışıklık sistemiyle ilgili olarak meydana gelen her türlü faaliyette rol alan bir hormondur. D vitamini güneş tarafından aktiflenir. Bir miktarını gıdalarla alırız. İşte yumurtanın sarısıyla, ciğerle vesaire. Ama aldığımız gıdayla aldığımız D vitamini de aktif formda değildir. Aktiflenebilmesi için güneş ışığı gerekir. Güneş ışığı olarak da ultraviyole B gerekir. Ultraviyole B cilde temas ettiğinde cildin en üst tabakasında bizim bu kolekalsiferol hormonu dediğimiz D vitaminin gelişimini sağlar. Ama ultraviyole B'nin geldiği saatler önemli. Ultraviyole B güneş tepede dikken gelir. Güneş tepede dikken ne demek? Öğlen saatleri ne demek? Dolayısıyla 11 ile 1 arasında güneşlenmenizde fayda var. Türkiye için konuşuyoruz. Üstelik bu arada siz güneşlenirken vücudunuza bir koruyucu güneş yağı da sürmemelisiniz. Ne kadar güneşleneyim hocam? Çırılçıplak mı soyunayım? Hayır, gerek yok. Üzerinizde bir askılı tişört, kollarınız açık, başınız yüzünüz açık. İşte dize kadar da bir şort giydiniz, güneşlendiniz. Bu vaziyette bile günde 10.000 ünitenin daha üzerinde D vitamini geliştiği gösterilmiştir.
Ama o zaman cilt lekeleniyor hocam.
Lekelenmiyor. O bize anlatılıyor. Cilt lekeleniyor çünkü çok fazla kimyasal kullanılıyor. Cilt lekeleniyor çünkü aşırı miktarda ne olduğu belli olmayan kimyasallara maruziyet var. Şu anda en büyük kimyasal maruziyetlerimizden bir tanesi kozmetik malzemeler Nur. Kozmetik malzemelerin içinde örneğin yüzüne sürdüğün makyajın akmamasını sağlayan madde bir kimyasal. Kurşun kullanıyorlar akmasın diye. Dudağına sürdüğün rujun çıkmıyor, dayanıklı, kalıcı makyaj malzemesi 8 saat duran ruj glutenle yapıştırıyorlar. Yani sürekli aslında cildimize aldığımız her şeyle kimyasallara maruz kalıyoruz ve cildimizden emilmiyor sanıyoruz.
Hı hı.
Hiç öyle olmuyor. Hepsi tıpkı gıda gibi cildimizden içeriye de emiliyor. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar günde 20 dakika 11 ile 1 saatler arasında yaz aylarında işte Nisan sonundan Ekim sonuna kadar Türkiye için güneşlenmeye gayret edin. Fakat bir problem daha var. Maalesef artık şehirlerdeki hava kirliliğinden dolayı siz öğlen saatinde de güneşlenseniz, örneğin İstanbul'da, Bodrum'da, Çeşme'de vesaire ultraviyole B ışınları dünya üzerine inemiyor. Dünya üzerine inemediği için de insanlar bütün yaz yatıyorlar güneşin altında ama D vitaminleri hala 10-15 geri dönüyorlar.
Ne acı. Yani kararıyorsun, işte bronzlaşıyorsun.
Evet.
Ama D vitamini yok.
Ama D vitamini yok.
İşte işin acı tarafı bu. Eskiler ne derdi? Güneş giren eve doktor girmez. Şimdi ne oldu? Güneş evlerimize giremiyor. Dolayısıyla doktorlar evlerimize girmeye başladı. Hastalıklar arttı. D vitamini eksikliği bütün dünyada önemli bir problem. Çünkü bütün dünyanın havasını insanoğlu mahvetti.
Doğru.
Hava kirliliğinden dolayı maalesef dağdan gelenlerde bile, yani adam dağ köyünde yaşıyor bakıyorsunuz, onda bile D vitamini eksik.
Tükenmez kalemi.
Dolayısıyla D vitamini takviyesi almamız şart haline geldi. Yani hocam ben bütün yaz yattım güneşlendim, D vitaminine ihtiyaç yok. Maalesef o geçmişte öyleydi. Artık öyle değil. Artık D vitamini takviyesini düzenli olarak hepimizin alması gerekiyor. Bunu da özellikle D3 ve K2 formlarının bir arada olduğu preparatlar şeklinde almanızı tavsiye ediyorum. D3 ve K2 bir arada olursa o zaman çok daha iyi emilir ve sizin için sağlıklı olur. Bir soru da ben ekleyeyim mi Nur buna?
Müthiş olur hocam.
Diyorlar ki hocam ben D vitamini alıyorum ama takviye yükselmiyor, D vitaminim niye yükselmiyor? Bunun birkaç tane yolu olabilir. Takviye almanıza rağmen D vitamininiz yükselmiyorsa bir, uygun dozda almıyorsunuz, düşüş alıyorsunuzdur, doktorunuza doz sorun. İki, doğru formda almıyorsunuzdur. Az önce söyledim, D3 ve K2 formunda almanız gerekir. 3, çok önemli bir şey söylüyorum. Eğer D vitamini takviyesi almanıza rağmen, hatta uygun dozda da almanıza rağmen D vitamininiz yükselmiyorsa magnezyum seviyenize baktırın. Magnezyum düşükse, 2.3'ün altındaysa D vitamininiz yükselmez. Magnezyum, kalsiyum, D3 ve K2 vitaminleri bir arada bir aks içinde çalışırlar. Magnezyumu düşük olan kimsede D vitamini yükselmez. Bunun tam tersi de söz konusudur. D vitamini düşük olan kimsede de magnezyumu yükseltemezsiniz takviye vermenize rağmen. Bu ikisini bir arada kullanmanız gerekir.
Hocam size bir kalem veriyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bir de şunu rica ediyorum. Şimdi kendisi gerçekten bizim için çok kıymetli. Sevgili Şenay Düdek şu anda bizi izliyor.
Hı hı.
Duayen gazeteci ve televizyoncu. Gerçekten çok başarılı işleri imza atmıştır.
Kitap imzalayacağım galiba. <laughs>
Bana şimdi WhatsApp'tan yazmış Şenay ablam. Diyor ki aynen şöyle, ayıptır, en fanatik takipçim benim.
Hı hı.
Bir de fanatik izleyicinim demiş. Şenay ablacığım bu kitap size gelsin, şifa olsun. Bunun haricinde 7 takipçimize de yine Beyaz TV'nin Instagram sayfasından bize yazan 7 takipçimize de kitabı isminize imzalı göndereceğiz. Kitabı bugün ayın 17'si değil mi?
Bugün ayın kaçı Nurcuğum? 17'si.
17'si. Şifa olsun size gönderdiğimiz bu kitapta her bilgi çok önemli.
Şenay Hanım'a imzaladım.
Şenay ablacığım bak.
Nur'un fanatiymişsiniz Şenay Hanımcığım. Sizin için imza.
Hayır hocam. <laughs> Hocam aşk olsun.
<laughs> Şifa olsun Şenay Hanım.
Size olan fanatiklik yanında benim fanatikliğimin lafı olmaz.
Bu da Şenay Hanım'ın kitabı. Estağfurullah.
Ama bu kitap size şifa gibi gelecek dedim ya, 20 kilo verdi yeğenim yani.
Estağfurullah. Harika.